Harikasın kanks. Güzel hasar. Bence güzel hasar yani. Ben farmda da öndeyim. Bence gayet okey şu anda. Base artı teleport koyuyorum hemen. Hadi teleport atsana, atmıyor mu teleport? Ha, saklıyor kardeşim. Bunu gördünüz mü beyler? Amına. Oha, şimdi mi attın kanka? Ne aldın iki saat o kadar? Of. Ben sıkıldım şu ganklerden ha. Sıçra falan atıyor ya bir de. Senin ultini alsa daha güzel çarpıcı kaçacak ha. Ay yanlışlıkla E verdim. E verdim yanlışlıkla. Oo ne güzel şey yaptın sağ sol kanka. Vallahi tutturamadım ha hiç. Hmm.
Geri zekalı. Word. Allah Word bizim eşek öldü. Ben kill aldım. Word bence. Onlar seni kıstırıyor mu? Yok tamam kıstırmıyorlarmış. Benim üstümde iki K para var ha kardeş. Yeni meta mı bu arkadaşlar? <laughs> Şu ev. La oğlum niye evet atıyor millet? Bu takım ne? Al bir üç bir üç bir üç ne ya? Hop büyüyü de aldık. Hop onu da aldım. Hop her şeyi aldık. Neyse base'i koyayım da acilen şey alayım ya. Ne, ne onun adı? Ee, Liandry'i alalım acilinden.
Dudaklarını öpmemek. Allah sal babacım ejderi mejderi bana. Ulan ya bir teleportum daha olsa işte tapa atıp oradan da pentamı alacaktım da neyse. Aleykümselam Ali'cim, dörtte dört attık kaçırdın ya. Allah Allah ya. Neyse YouTube'a atacağız bunu, YouTube'dan like alırım. O değil mi? He? <laughs> Bence alırım. <laughs> Hareketlere bakalım. Şöyle şuraya doğru uçsam. Ananı sikerim ha. Oğlum.
Oğlum!
Akıllı olacaksın, akıllı.
Hasbinallah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Allah, çok riskli bir hareketti yaptığım bu arada. Allah, like atın lan siz de. <laughs> Allah Allah ya. Yok, niye yok? Niye yok üç gündür video? Çünkü başvuru dolduruyorum. Çok vuruyorum ben bu adama, çok. Ben bu adama çok vuruyorum Johnny. Ben bundan ne yük şey yaparım ha, kasarım bu arada. <laughs> Hoş geldin, aleykümselam. Geliyorum oraya, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok iyiyim ya. Lan yat. Seni küçük zımbırtı. Aa. Hay ananı avradım. Ben burada kaldım. Sonunda gelebildin. Gelebildin mi Nusret? Sen başladın mı o şey dershane mersane nasıl gidiyor? Benim R büyük, oynayabiliriz beyler bayanlar. Kapatıyorum şuradan, go.
Bekle şu gelsin. <laughs> Ulan Sylas ne kötüsün ya. <laughs> İki üç kez uyumadığım saatlerde uyudum ya, şaşırdım. O bir süre sonra şey olacak ya böyle. Hani böyle o saatlerde diyeceksin ki artık uyuyayım yani hani. <laughs> La keşke yatsam diyeceksin yani. Lan oğlum beni de bekle. La yaşlandık be Nusret. Ay çok komik olurum. Çok komik oluyorum. Ben burada kaldım. Ee, şey yok mu yardım? Ulan Zhonya basacaktım ha. Çok komik oluyorum ben ya. La kız gibi oluyorum direkt. YouTube like attım ya bu videoya. He, bundan sonra böyle beyler yayında. <laughs> Bir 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 beş yap deneyeyim mi? Şeyim olsa denerdim ya büyük ultim. Oo. kırk dokuz K hasar.